Bugün aramızdan biri bizlere veda edecek. Okulumuzun kimya öğretmeni Ülkü hocamız uzun süren mesleki hayatında artık bugün itibariyle sona gelmiş durumda. Ben bu tip böyle göreve başlamaları, ayrılmaları hep bir bayrak yarışı gibi görerim. Bizden önce birileri vardı, o bayrağı hakkıyla, şerefiyle taşıdılar. Bizlere teslim ettiler. Bizler de inşallah taşıyıp birilerine teslim edeceğiz. Bu noktada Ülkü Hocam bayrağı alnının akıyla, şerefiyle güzel bir şekilde taşıdı ve bayrağı devredeceği gün artık geldi. Geriye dönüp baktığımızda hayatımda, meslek hayatımda çalıştığım en başarılı, en gayretli, en çalışkan öğretmenlerden bir tanesi. Hatta az önce, bugün emekli olacak, kendisine şu ifadeyi kurdum. Dedim ki hocam, sizdeki aşkın, sizdeki şevkin, sizdeki gayretin onda biri benim olsa yeminle söylüyorum Milli Eğitim Bakanı olurdum dedim. Hakikaten de öyle. O yüzden uzun mesleki hayatı boyunca göstermiş olduğu bütün çabalardan dolayı ben devletim adına, okulumuz adına kendisine canı gönülden teşekkür ediyorum. Ülkü hocamıza güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir emeklilik hayatı diliyorum ve sözü artık ona bırakıyorum ben.
Benim güzel iyi öğrencilerim. Bu tarihin benim için apayrı bir önemi var. Bu saat ve tarih benim dünyaya geldiğim gün ve saat olup yine bugün benim meslek hayatıma son verdiğim bir gündür. Bu tarihin doğum günüme ve mor gününe gelmesi güzel bir tesadüf. Burası benim son okulum. Sizler de son öğrencilerim. Değerli hocalarınız da son öğretmen arkadaşlarım. Yani sonu hiç unutulmayacak olan sizlersiniz. Bilimde, sanatta, memleket kaderinde söz sahibi, büyük hizmetler sahibi yüzlerce öğrencimizde, öğrencilerimin de son kıymetli emanetlerisiniz. Sizlerden 42 yıl boyunca istediklerimi, her şeyin üzerinde istediklerimi özetlemek istiyorum. Bu vatanın, bu milletin çocuklarısınız. Vatan, bu millet siz oldukça varsınız. Siz varsınız. O yoksa sizler de yoksunuz. Çağımız bilgi çağı, teknik çağı, yüksek kültürler çağı.
Öğrenimde amacınız sadece bir üst sınıfa geçme değil, sadece bir diplomaya sahip olma değildir. Asıl amacınız geçerli, etkili, faydalı ve sizin her toplumda, her işte sizi her toplumda, her işte ön planda tutacak üstün bir kültür ve yeteneğe sahip bulunma olmalıdır. Ülkemizin nüfusu arttıkça buna daha çok ihtiyaç duyulacaktır. Okulunuzu, öğretmenlerinizi seviniz. Büyük başarılarınız ancak bu el ve gönül birliğinden doğar. Onların emeğini, pardon, ailenizi seviniz. Ailesiz mutlu olmak mümkün değildir. Onların emeğini, sevgisini, dileklerini iyi değerlendirin. Doğup büyüdüğünüz yuvayı sıcak tutun ki yakın gelecekte sizlerin de yuvaları sıcak ve mutlu olsun. Bu toprakları daha verimli, daha sevimli yapmak için sizler de gayret gösterin, eksiğini tamamlayın. Böylece yaşamayı, tabiatı ve dünyayı daha güzel ve daha sevimli bulursunuz. İnsanları ve insanlığı seviniz. Sevgili çocuklar ve arkadaşlar, yollarımız ayrılıyor diyemiyorum. Yollarımız hiçbir zaman ayrılmayacak. Çünkü hepimiz, büyüğümüz, küçüğümüz, Atatürk'ümüzün, atamızın yolundayız. Bıraktığımız izlerle hep beraber olacağız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Hocam ortadan aşağı doğru kesin, bizim bayramımızı verelim.